Bu bölümde Chigorin savunmasını işleyeceğiz. Zaten tek bölüm, hızlı hemen anlatmaya çalışacağım. Chigorin savunması nasıl diye soracak olursanız D4, D5, C4'e at C6 ile başlıyor. Tabii ki size yine ana varyantı tavsiye etmeyeceğim. Daha basit bir varyant oynayacağız. At F3, fil G4 ve basitçe CD5 alıyoruz arkadaşlar. Eğer rakip fil F3 alırsa, ki en yaygın devam yolu budur. Biz EF3 alacağız arkadaşlar. Benim tavsiye ettiğim devam yolu bu. GF3 vezir D5 var. DC6 oynarsak da zaten fil C6 dönüp oluyor. Bunları oynamak istemiyoruz. Dediğim gibi CD5'ten sonra fil F3 vuruyor siyahlar. En yaygın devam yolu demiştim. EF3 alacağız basitçe. Vezir D5'ten sonra piyonumuzu koruyoruz. Ve at C3 oynama niyetimiz var. Niyetimiz at C3 oynamak. Rakip burada E5 oynuyor. En yaygın devam yolunu anlatıyorum. At C3, fil B4 açmazı alıyor atımızı. D alır E5 alıyoruz. Vezir alır E5. Şimdi eğer rakip vezir alır D1 oynarsa kale D1'imiz var. At E5 şeklinde de oynanabilir ve yine basitçe taşlarımızı geçeceğiz. File 2, kısa rok ve çift fil avantajımız var. Beyazın avantajını olduğunu söyleyebiliriz bu konumda. Tekrar geri alayım. Vezir E5 alıyor siyahlar. Biz de burada vezir B3 oynayabiliriz. İki hamle var. Bir de vezir C1 oynayabiliriz. Peki hangisini oynayacağız? Vezir C1. Bu da beyaza iyidir. Beyazlar devamında yine file 2 ve kısa rokla devam edebilir arkadaşlar. Vezir B3'e de rakibin at D4 gibi bir hamlesi var. O yüzden sanırım burada vezir C1 oynamak bizim için daha iyi. Vezir C1 şeklinde oynayabilirsiniz. Fil E2 ve kısa rok şeklinde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Belki bununla ilgili minyatür bir şeyler varsa onlara bir bakayım. Bulabilirsem onları ekleyeyim.